Okulların tatile girmesinin ardından camilerde yaz Kur'an kursları açılmaya başlanan Burhaniye'de farklı bir uygulama yapıldı. İmam Ramazan Aşık ve Müezzin İsmail Baykara'nın verdikleri Kur'an kursuna katılan Nadir Tolun İlköğretim Okulu yedinci sınıf öğrencisi Simge Nur, Faruk Kızıklı İlköğretim Okulu beşinci sınıf öğrencisi İrem Durak ve Gazi İlköğretim Okulu beşinci sınıf öğrencisi Gökçe Onay yaş günlerini Koca Camii'de kutladı.
Gökçe.
Simge Nur, İrem Durak ve Gökçe Onay üzerindeki üç mumu birlikte üfleyerek söndürdükleri yaş günü pastasını keserek arkadaşlarına ikram etti. Koca Cami İmamı Ramazan Aşık, yaş sınırının kalkmasıyla birlikte camilerin Kur'an kursuna giden çocuklarla dolduğunu belirterek Burhaniye'de bir camide ilk kez yaş günü kutlandı.
Nice yıllara. Şimdi siz içeride kalıyorsunuz arkadaşlar. Bu pastayı alıyor Mustafa abi. Büyük olandan iki tane bir bak böyle poz veriyorsun.
Bir hayırsever yaş günü pastasını yaptırdı.
Poz veriyorsun bak.
Esnafımız da çocuklarımıza kahvaltı ikramı sağlıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz dedi. Yaş günlerini kutlayan Simge Nur, İrem Durak ve Gökçe Onay da İmam Ramazan Aşık ve Müezzin İsmail Baykara'ya teşekkür etti.
Yaş sınırı kalkınca bütün ülkemizde olduğu gibi bizim camide de öğrenci yo- yoğunluğu yaşamaya başladı. Ben yenilikleri seven bir görevliyim. O sebepten böyle aklımda baktım ki çocukların doğum günü aklıma geldi. Onu uyguladım. Yarından sonra başka bir şey gelirse aklımıza yine onu uygularız.